Mezar. Bu deliler evine kapatılmama yol açan olayları anlatırken içinde bulunduğum durum anlatacaklarımın doğruluğu konusunda kuşku yaratacak. Farkındayım. İnsanların bu tür olayları sabır ve zeka ile tartacak zihinsel yeteneklerden yoksun oluşu ne yazık ki bir hakikat. Zeka düzeyleri daha ileri insanlar gerçekle gerçek dışı arasında kesin sınırlar olmadığını bilirler. Adım Jarvis Dudley ve ta küçüklüğümden bu yana sürekli düş görüp hayaller kuran biri oldum. İş hayatına girmemi gerektirmeyecek kadar varlıklı olmam ve yaratılışımın eş dost eğlencelerine katılmaya uygun olmaması nedeniyle görünür dünyanın ötesindeki bir dünyada yaşadım. Gençliğimi ve ergenliğimi eski ve pek bilinmeyen kitaplar arasında atalarımdan kalma evin yakınlarındaki tarla ve koruluklarda dolaşarak geçirdim. Bu kitaplarda okuduğum, bu tarla ve koruluklarda gördüğüm şeylerin tam olarak diğer çocukların okuduğu ya da oralarda gördüğü şeyler olduğunu sanmıyorum. Ama bunları bir yana bırakalım. Nedenlerini çözümlemeye çalışmadan olayları anlatmakla yetineceğim. Görünür dünyanın dışında yaşadığımı söylemiştim. Ama yalnız yaşadığımı söylememiştim. Bunu hiçbir insan yapamaz. Çünkü canlı bir arkadaşın bulunmayışı kişiyi ister istemez canlı olmayan ya da artık yaşamayan şeylerle beraber olmaya iter. Evimin yakınlarında ağaçlarla kaplı tuhaf bir çukur vardı. Zamanımın çoğunu okuyarak, düşünerek ya da düş kurarak bu çukurun alacakaranlık derinliklerinde geçirirdim. Daha minnacık bir çocukken çocukluğumun ilk hayallerini kurmuştum. Bu ağaçları kollayan orman perilerini tanıma mutluluğuna eriştim. Ama bunları bir yana bıraksak daha iyi olacak. Sadece yamaçtaki çalıların en sık olduğu yerde bulunan tek başına bir mezardan, en son temsilcisi benim doğumumdan çok uzun yıllar önce gömülmüş olan eski ve soylu bir ailenin, Hyde'ların artık kimsenin uğramadığı mezarından söz edeceğim. Sözünü ettiğim kemerli mezar, kuşaklar boyunca sis ve rutubetin aşındırıp kararttığı granitten eski bir yapıdır. Yamaca oyulmuş bu yapının sadece girişi görünür durumdadır. Mezarın taş bir levha olan kapısı paslı demir menteşelerle tutturulmuş ve yarı aralık bırakılmıştır. Bu mezarda evlatlarının külleri gömülü olan ailenin oturduğu ev bir zamanlar aynı yamaçta bulunuyordu. Ama çok uzun zaman önce yıldırım düşmesi sonucunda çıkan bir yangın evi yakıp kül etmişti.
Bir gece yarısı kopup konağı yok eden fırtınadan yörenin yaşlıları rahatsız bir ses tonuyla ve fısıltıyla söz ederler. Granit kapının önüne çiçek koyacak kimse kalmadı. Yarı gizlenmiş ölüm evine ilk defa rastladığım öğlen sonrasını asla unutmam. Yaz ortasıydı. Bütün gün çukurun içindeki gizemli korulukta şu anda tartışmak istemediğim düşünceleri kafamda evirip çevirerek adını verme gereğini duymadığım şeylerle konuşarak dolaşıp durmuştum. 10 yaşında bir çocuk olarak büyük çoğunluğun bilmediği nice şaşırtıcı şey duymuş, görmüş ve bazı bakımlardan tuhaf bir şekilde yaşlanmıştım. Keşfettiğim şey hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ağaçlık yamaçtaki tuhaf ev ilgimi çekmiş, türlü fikirler yürütmeme neden olmuştu. Bu korkunç deliler evine tıkılmama yol açan delicesine mantıksız arzu işte bu merak anında doğdu. Ormanın iğrenç ruhundan gelmiş olması gereken bir sesin kışkırtmasıyla kasvetli karanlığa girmeye karar verdim. Taş kapıyı açabilmek amacıyla paslı engellerin her birini sırasıyla yokladım. Sonra da ince bedenimi mevcut aralıktan geçirmeye çalıştım. Ama her iki planım da başarıya ulaşmadı. Başlangıçta merak ederken şimdi çılgına dönmüştüm. Beni çağırıyora benzeyen karanlık derinliklere ne pahasına olursa olsun bir gün gireceğim. Ormanın yüz tanrısına yeminler ederek alacakaranlık koyulaştığında eve döndüm. Keşfimi izleyen ayları kapısı aralık mezarın asma kilidini zorlamakla, yapının kendisiyle ve tarihiyle ilgili soruşturmalar yapmakla geçirdim. Küçük bir çocuğun doğal olarak fazla delik kulaklarıyla çok şey öğrendim. Ama çok ketum bir yaratılışta olduğum için kimseye öğrendiğim ya da aklıma koyduğum şeylerden bahsetmedim. Mezarla ilgili öğrendiklerimin beni hiç şaşırtmamış ya da dehşete düşürmemiş olduğundan söz etmem sanırım yerinde olacak. Bir seferinde kapının dar aralığından içeriye yanan bir mum uzattım. Ama aşağı inen rutubetli taş basamaklardan başka bir şey göremedim. Buranın kokusu iğrenç de olsa beni büyülüyordu. Anımsayamadığım kadar eski bir geçmişten, hatta vücut bulmamdan önceki bir dönemden beri burayı bildiğimi hissediyordum. Mezarı ilk defa görüşümden bir yıl sonra evimin kitap dolu tavan arasında Plutarkos'un Yaşamlar adlı yapıtının çok eski bir çevirisine rastladım. Teseus'un yaşamını okuduğumda genç kahramanın zamanı gelip kaldırdığında altında yazgısına ilişkin işaretler bulacağı kocaman bir taşı anlatan bölümden çok etkilendim.
Sıkı sıkıya zincirlenmiş kapıyı kolayca açmama yetecek kuvvet ve ustalığı kazanıncaya kadar beklemem gerektiğini söyledim kendi kendime. Ama o gün gelinceye kadar yazgıya boyun eğmem yerinde olacaktı. Bu düşünceye uygun olarak küf kokan kapıyı daha az ısrarla gözetler oldum ve zamanımın çoğunu tuhaflıkta hiç de ondan geri kalmayan daha başka amaçlar peşinde geçirmeye başladım. Bazen geceleri sessizce kalkar, kimseye görünmeden dışarı çıkar, ailemin beni uzak tuttuğu kilise avlularında ve mezarlıklarda dolaşırdım. Oralarda neler yaptığımı söylemesem daha iyi olacak sanırım. Çünkü şimdi bazı şeylerin gerçekliğinden kuşku duyuyorum. Ama dolaşmaya çıktığım gecelerin ertesi günü, kuşaklar boyu unutulmuş konulardaki bilgimle çoğu kez çevremdekileri şaşırtmış olduğumu biliyorum. Soylarının tükenmiş olduğu varsayılan Hyde'larla anne tarafından uzaktan da olsa bir bağımın olduğunu umulmadık bir şekilde keşfetmemle kamçılanan mezara girme düşüncesini bir türlü aklımdan çıkaramıyordum. Baba tarafımdan soyumun sonuncu temsilcisi olduğum gibi anne tarafımdan da bu daha eski ve daha gizemli soyun son temsilcisiydim. Mezarın benim mezarım olduğunu hissetmeye başladım. Ve o taş kapıdan geçip karanlık kaygan basamaklardan aşağı ineceğim günü iple çeker oldum. Gece yarısının dingin saatlerinde yarı aralık kapıyı dikkatle dinlemeyi artık bir alışkanlık haline getirmiştim. Ergin yaşa ulaştığımda yamaçtaki sık çalılıkta küçük bir yeri temizleyerek orman bitkilerinin duvar ve çatısını oluşturduğu bir tür çardak yaptım. Bu çardak benim tapınağım, sıkı sıkıya zincirlenmiş kapı mabedimdi. Burada yosun bağlamış zemine uzanır, tuhaf düşüncelere dalar, tuhaf düşler kurardım. İlk defa gayipten sesler duyduğumda boğucu bir geceydi. Yorgunluktan uyuyakalmış olmalıydım. Çünkü uykudan uyanmakta olduğum duygusuyla kulağıma sesler çalındı. Bu seslerin tonundan ve aksanından söz etsem mi bilmiyorum. Niteliklerindense söz etmeye hiç niyetim yok. Ama kullanılan sözcüklerde, telaffuz ediliş ve söyleniş tarzlarında uğursuz bir takım farklılıklar olduğunu söyleyebilirim. Kimler arasında geçtiğini görmediğim bu konuşmalar, 50 yıl öncesinin ağdalı konuşma tarzına kadar New England'ın tüm lehçelerinde yapılıyor gibiydi. Ama bu gerçeği daha sonra fark ettim. O sırada dikkatimi aslında bir başka olguya, gerçek olduğuna yemin edemeyeceğim kadar çabucak başlayıp biten bir olguya çevirmiştim. Uyandığım anda bana öyle geldi ki kayalara gömülü mezarda bir ışık alelacele sönmüştü.
O gece temelli ve büyük ölçüde değiştiğimi biliyorum. Eve döndüğümde doğru tavan arasına çıktım ve çürümekte olan bir sandıkta onca zamandır aşmakta başarısız olduğum engeli ertesi gün kolayca aşmamı sağlayacak anahtarı buldum. Terk edilmiş yamaçtaki yeraltı mezarına ilk olarak bir ikindi vakti girdim. Büyülenmiş gibiydim. Kalbim tarifsiz bir coşkuyla göğüs kafesimden fırlayacakmış gibi çarpıyordu. Kapıyı ardımdan kapayıp elimdeki tek mumun ışığında basamaklardan aşağı inerken yolu biliyor gibiydim ve kendimi tuhaf bir şekilde evimde hissediyordum. Etrafıma göz gezdirdiğimde üzerinde birçok tabut, daha doğrusu tabut kalıntısı bulunan mermer levha gördüm. Tabutlardan bazıları sıkı sıkıya kapalı ve bozulmamış durumdaydı. Bazıları ise tuhaf beyazımsı bir toz yığını içerisinde sadece gümüş kulplar ve plakalar bırakarak neredeyse yok olmuştu. Plakalardan birinin üzerinde 1640'ta Sussex'ten gelip birkaç yıl sonra burada ölen Sir Geoffrey Hyde'ın adını okudum. Büyükçe bir oyukta oldukça iyi durumda boş bir küçük tabut vardı. Tabutun üzerindeki ad beni hem gülümsetti hem içimi ürpertiyle doldurdu. Tuhaf bir içgüdüyle mermerin üzerine tırmanıp mumumu söndürdükten sonra boş tabuta uzandım. Şafağın kül rengi aydınlığında yeraltı mezarından sendeleyerek çıktım ve kapının zincirini arkamdan kilitledim. Topu topu 20 kış geçirmiş olsam da artık genç bir adam değildim. Beni evime doğru giderken gören erkenci köylüler tuhaf tuhaf baktılar ve benim gibi birinde gördükleri neşe işaretlerine şaşırdılar. Uzun ve dinlendirici bir uyku çekmeden ailemin gözüne görünmedim. O günden sonra asla anımsamamam gereken bir yığın şey görerek, duyarak ve yaparak her gece mezara uğradım. Değişime ilk yenilen şey konuşma tarzım oldu. Konuşma üslubumun eskiliği çok geçmeden dikkati çekmeye başladı. Sonra tavırlarıma tuhaf bir pervasızlık egemen oldu. Öyle ki ömrümce yalnız yaşamış biri olmama karşın farkına varmadan tam bir hayat adamı gibi davranmaya başladım. Önceleri ağzımı bıçak açmazken çenebaz biri olup çıktım. Sonunda uzun zamandır olmasından korktuğum şey oldu. Annemle babam, oğullarının tavır ve görünüşündeki değişikliklerden telaşa kapılarak hareketlerimi uzaktan uzağa izletmeye başladılar ki bu bir felaketle sonuçlanabilirdi. Gizli amacımı çocukluğumdan beri dinsel bir gayretle gizlemiş, mezara yaptığım ziyaretlerden kimseye söz etmemiştim. Şimdi peşime düşecek kişiyi atlatabilmek için koruluktaki labirentte yol alırken çok dikkatli davranmak zorundaydım.
Yeraltı mezarının anahtarını bir kordonla boynuma astım. Anahtarın varlığını benden başka bilen yoktu. Mezardan dışarı hiçbir zaman bir şey çıkarmadım. Bir sabah rutubetli mezardan çıkıp titremesini engelleyemediğim ellerimle kapının zincirini kilitlerken yakınlardaki bir çalılıktan beni izleyen birinin korku dolu yüzünü gördüm. Çardağım keşfedildiğine ve geceleri yaptığım gezintilerin amacı açığa çıktığına göre sonun yaklaştığı kesindi. Adam yanıma yaklaşmadı. Bunun üzerine babama söyleyeceklerini duymak için aceleyle evin yolunu tuttum. Zincirli kapının ardındaki konukluğum dünyaya açıklanmak üzere miydi? Casusun fısıltıyla babama geceyi mezarın dışında çardakta geçirmiş olduğumu söylediğini duyduğumda hissettiğim sevinci ve içine düştüğüm şaşkınlığı bir düşünün. Hangi mucizeyle beni gözetleyen adam böyle aldanmıştı? İşte o zaman doğaüstü bir gücün beni koruduğuna ikna oldum. Göklerden gelen bu yardımdan cesaret buldum. Kimsenin mezara girişime tanık olmayacağına duyduğum güvenle gizlenme gereği duymadan mezara gitmeye başladım. Bir hafta boyunca betimlememem gereken ölüler eğlencesinin tadını çıkardım. Sonra o şey oldu ve hüznün, tek düzeliğin egemen olduğu bu kahrolası yere getirildim. O gece dışarı çıkmaya kalkışmamalıydım. Çünkü havada fırtına kokusu vardı. Korunun dibindeki pis kokulu bataklıktan ürkünç bir parıltı yayılıyordu etrafa. Ölülerin çağrısı da farklıydı. Yamaçtaki mezar yerine dağın tepesindeki yanıp kül olmuş mahzene nezaret eden kötü ruh görünmez parmaklarıyla beni çağırıyordu. Koruluğu geçip de yıkıntıların önündeki düzlüğe çıktığımda gözüme görünmesini çoktandır beklemiş olduğum şeyi gördüm. 100 yıldan fazla bir süre önce yok olmuş konak tüm pencereleri sayısız mumun ışığıyla pırıl pırıl aydınlıktı. Bütün görkemiyle gözlerimin önünde duruyordu. Sevinçten kendimden geçtim. Konağa çıkan uzun araba yolunu Boston sosyetesinin faytonları doldurmuştu. Civar konaklardan gelen pudralı, zarif insanların oluşturduğu büyük bir kalabalık yaya olarak yokuşu tırmanıyordu. Kalabalığa karıştım ama konuklardan ziyade ev sahiplerinden olduğumu biliyordum. Salondan müzik sesleri ve kahkahalar yükseliyor, herkes içiyordu. Bazı yüzleri tanıdım. Gerçi kuruyup büzüşmüş ya da çürüyüp dökülmüş olsalardı daha kolay tanırdım ya. Kalabalığın içinde en çılgın ve kendini koyvermiş kişi bendim. Tanrı'nın, insanın ya da doğanın hiçbir yasasını iplemiyor, durmadan küfrediyor, edepsiz espriler yapıyordum. Ansızın cümbüşün şamatasını bastıran müthiş bir gürültü tavanı yardı. Kalabalık korkudan suspus oluverdi. Alevlerin kızıl dili evi sardı. Bu denetlenemez doğal felaket karşısında dehşete düşen cümbüşçüler çığlık çığlığa gecenin karanlığına doğru kaçıştılar.
Tek başıma kala kaldım. Daha önce hiç duymadığım türden elimi kolumu bağlayan bir korkuyla adeta yerime çivilenmiştim. Sonra ikinci bir dehşet dalgası ruhumu kapladı. Diri diri yanıp küllerim rüzgarlarla dört bir yana savrulduğunda Hyde'ların mezarında asla yatamayabilirdim. Tabutum benim için hazırlanmamış mıydı? Sir Geoffrey Hyde'ın soyundan gelenler arasında sonsuza dek dinlenmeye benim hakkım yok muydu? Elbette buna hakkım vardı. Ruhum, mezardaki boş tabut içerisinde kendini temsil edecek bir başka beden buluncaya dek hakkı olan şeyi aramaya devam edecekti. Yanan evin hayali sönerken kendimi iki adamın kolları arasında çığlıklar atarak delice çırpınırken buldum. Adamlardan biri beni mezara kadar izleyen casustu. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor, çakan şimşeklerle güney ufku pırıl pırıl aydınlanıyordu. Ben çığlık çığlığa mezara uzanmak istediğimi haykırırken hüzünlü bir yüzle yanı başımda duran babam beni tutan adamlara daha fazla sert davranmamalarını tembihliyordu. Boşu boşuna debelenmekten vazgeçerek definelerini seyretmekte olan seyircilere bakmaya başladım. Keşiflerinden payıma düşeni almama izin verdiler. Sürgüleri kendisini gün ışığına çıkaran darbenin etkisiyle parçalanan kutuda birçok kağıt ve değerli eşya vardı. Ama benim gözlerim tek bir şey görüyordu. Bu zarif bukleli peruğuyla bir gencin porselen minyatürüydü ve üzerinde JH baş harfleri vardı. Yüzüne bakarken aynada kendimi seyrediyor gibiydim. Ertesi gün pencereleri parmaklıklı bu odaya getirildim. Ama çocukluğumda çok düşkün olduğum, benim gibi kilise avlularını seven yaşlı hizmetkar sayesinde bazı şeylerden haberdar oluyordum. Yeraltı mezarının içinde yaşadığım deneylerle ilgili olarak anlattığım şeyler sadece acıma dolu gülümsemelerle karşılandı. Sık sık ziyaretime gelen babam, zincirli kapıyı hiçbir zaman geçmemiş olduğumu söylüyor ve paslı asma kilidi incelediğinde 50 yıldır hiç dokunulmamış olduğunu gördüğüne yemin ediyor. Hatta mezara yaptığım ziyaretleri bütün köyün bildiğini, birçok defa cephenin karşısındaki çardakta yarı açık gözlerimi kapının aralığına dikmiş uyurken görüldüğümü söylüyor. O dehşet gecesindeki boğuşma sırasında asma kilidin anahtarını yitirdiğimden bu savlara karşı somut bir kanıt ileri süremiyorum. Geceleri ölülerle buluştuğumda öğrendiğim geçmişe ilişkin garip şeyleri ise aile kütüphanesindeki eski ciltleri yutarcasına okumuş olmamın bir sonucu sayıyorlar. Yaşlı uşağım Hiram olmasaydı delirdiğime çoktan ikna olurdum. Ama sonuna kadar sadık Hiram bana olan inancını yitirmedi ve beni öykümün hiç değilse bir kısmını açıklamaya zorlayan şeyi yaptı.
Bir hafta önce mezarın kapısını sürekli yarı açık tutan zincirleri kırarak elinde bir fenerle karanlık derinliklere indi. Bir köşede kararmış plakasında sadece Jervis sözcüğü yazılı eski ama boş bir tabut buldu. Bu mezardaki bu tabuta gömüleceğime söz verdiler.